Evet arkadaşlar, hepiniz Amal Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da sıfır nokta on üç nokta sıfır ve sıfır nokta on üç nokta birde nasıl varsa yani yatak savaşlarına girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Minecraft'ımıza giriyoruz. Play diyoruz, new diyoruz ve Adventure'ın yanında artı ve ok işaretine giriyoruz. Şöyle geliyor. Buraya arkadaşlar bildiğiniz gibi name istediğini yaz, istediğinizi arkadaşlar yazabilirsiniz. I P adresi arkadaşlar E V nokta, hop pardon, kendi kendine geldi. Ben bunu arkadaşlar yazmak istiyorum sizin daha iyi anlamanız için. Kendisi geliyor ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, işte bunu yazacaksınız. b b nokta pepscraft nokta com arkadaşlar. Net yok com yazacaksınız. Port arkadaşlar değişik olacak. E, porta hop pardon. Port arkadaşlar on sekiz bin iki yüz kırk iki yüz doksan dört iki yüz doksan dört, evet. Bunu yazacaksınız ve add server diyeceksiniz. Basacaksınız. Gördüğünüz gibi yatak savaşları geldi arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar. Çok zaman arkadaşlar e, yatak savaşları oluyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle geldik. Şimdi biz buna kayıt olmak istiyoruz. Arkadaşlar bunu yatak savaşlarına gireni, girenlerin yüzde yetmişi kayıt olabiliyor ama yüzde otuzu kayıt olabilmiyor. Bunun kayıt olması arkadaşlar sizlere göstereceğim. Ee, yazışma yerine gireceksiniz. Yani mesajlaşma yerine. Burada arkadaşlar slash yazacaksınız. Sonra arkadaşlar login yazacaksınız. Şöyle ok işareti koyacaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Ha, gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar password yazacaksınız. Sonra da ardına ok işaretini kapatacaksınız arkadaşlar. İleri diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi yukarıda you are now logged in yazmış arkadaşlar. Yani kayıt olduk biz. Hop. Arkadaşlar bazen serverda çok lag oluyor. Bu arada elma. Elmanı da nereden bulurlar size şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar küçük bir evcik var. Gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlar müzik kutusuna tıklayarak gördüğünüz gibi elmalar düşüyor. Bu da sizin yukarı sağ üstte gördüğünüz gibi e, açlığınızı dolduruyor oyundaki e, açlığınızı. Ama Ya, savaşın kendisine girince of yine lag oldu ya. Ha, savaşın kendisine girince arkadaşlar sizden elmaları alıyor, kendiniz yapmalısınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep burası kaynıyor. Ben de iki üç defa oynayabildim. Şöyle girebilirsek kaynıyor ya arkadaşlar. Şöyle bu boş arkadaşlar. Buna girebilirsek. Birincisi boş arkadaşlar. Hop, çıkacaktım az kala. Of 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 of. Gir gir. Doldu ya arkadaşlar iki dakikada. iki dakika olmadı. Arkadaşlar on saniye olmadan doldu gördüğünüz gibi. Oh dolmamış dolmamış ya dolmamış. Dolmamış, gir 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 gir. Girmeliyim arkadaşlar. Of doldu ya arkadaşlar sonunda. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bed varsa böyle giriliyor. Ee, arkadaşlar biraz önce size gö sizlere gösterdim ya. Ee, buraya girdikte slash login ok işareti password ve yine ok işareti koyuyorduk. Arkadaşlar onları koy, e, yaptıkta bazen slash login olmuyor. E, siz şöyle yaparsınız. İlk defa girdikte slash register ok işareti yine içinde password yine ok işareti kapat. Yine arkadaşlar login yazırsınız. Ama ben birinci defa girdikte böyle olmuştu. Size böyle olmasını tavsiye ederim. Kardeşimin kardeşimin de ve arkadaşımın da telefonunda girdikte slash login yazıyorduk ve bir önce o çıkıyordu. Bazıları e, çok az telefonda arkadaşlar e, register'da yazmazsınız. Neyse arkadaşlar e, bugünkü videomuz da bu kadar değil. Tabii ki burası boş arkadaşlar. Buraya girmeliyiz. Uf, tam girdik yerde kapatıldı. Hmm, hmm. Yukarıdaki açılacak ya sanırım. Neyse arkadaşlar biri açılsa size bunu göstereceğim. Şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar sonunda ben girebildim arkadaşlar. iki saatlik çabadan sonra ee, şu arada biriyle arkadaş oldum. Neyse. Bunlar ne ya? Neyse arkadaşlar şimdi sizlere e, sizlere göstereceğim nasıl oynandığını. Tabii ki bilmemiş bilmemişleriniz olur onun için arkadaşlar. Bunu bilir ya. Neyse. Arkadaşım başlayacak. Evet başladı. Tuğlalarımız. Abi. Yani bir şey. On tane. Bu kabağına dokundukta sizsiniz gibi düşünün. Burada istiyorlar. Burada da demir çıkıyor. Neyse kabağına girdim. Hop. Hı. Çok lag var arkadaşlar serverda. Mesela ayaklı iki tane geldi.
Bakın ciddi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok var. Umarım laga zincir arkadaşlar. Burada bunlar neyse. Hmm. Kılıç, tahta kılıç aldım bir tane mesela. Şöyle blok blok e, girdim. Of, ne aldım ya? Bloklara girdim, ne yapıyorsun? Hmm, blokları alıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. on altı tane blokum oldu ve gitmedi. Bazen gidiyor arkadaşlar. Gidiyor, yine gitti sandım. Of, bu arada bayağı birikmiş ya. Arkadaşlar bu arada bu map'e girdikte diğer haritaları ben göremiyorum. Bunu gören varsa bana söylesin arkadaşlar. Mutlaka yorumlarda söyleyin. Şimdi biz hangi yere gideceğiz onu bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada ben tek kaldım sanırım. Arkadaşlarım beni bıraktı. Yok yazık. Neyse. Amma da abarttım. Şimdi biz nereye gideceğiz ya? Koy blok koy. Of. Çok kötü oldu ya. Çıksana. Hı. Çık. Lan mal çık. Hı, şimdi arkadaşlar son anda çıktı. Kralım ben. Neyse arkadaşlar biz nereye gideceğiz şimdi? Yalnız başına bir çocuk sinemalarda. Neyse demir birikmiş, bunları alalım. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Bedwars'ta yani yatak savaşlarda böyle. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Oyunsuz da kalmayın.